Evet, hazır mıyız? Evet başkanım, birçok oyuncudan yoksun çıktığımız ve adeta tarih yazdığımız bir karşılaşma oldu. Galibiyeti kaçıran tarafta Kayserispor'du. Neler söylersiniz?
Öncelikle bugün her iki takımın oyuncularını da tebrik ediyorum. Evet, çok güzel bir oyundu. İzleyenlerin de zevk aldığını düşünüyorum. Tabii hafta içi e, verdiğim beyanatlarda da söylemiştim. Kayserispor formasını giyen her oyuncu değerlidir. E, eksik diye bir şey olmaz. Sahada on bir oyuncumuz vardı ve maç sıfır sıfır başladı. O yüzden bu tür e, açıklamaları ben zaten doğru bulmamıştım. Kayserispor alnının akıyla çıktı, oynadı ve gerekli puanı da aldı. Galibiyeti kaçıran taraf olduğumuzu da düşünüyorum. Dün hatta böyle bir soru da gelmişti. Ee, hiç oynamadan bir puana razı mısınız diye. Ben de şimdi soruyorum. Elinde böyle değerli oyuncuları olan, böyle değerli bir teknik ekibi olan bir başkan hangi maçtan beraberlik ister diye. O yüzden arkadaşlarımızı son terinin son damlasına kadar mücadele ettiği için hepsini kutluyorum. Kayserispor büyük bir mücadele örneği veriyor. Bütün Türkiye bunu takdir ediyor. Biz yolumuza bakacağız. Bizim herhangi bir takımla başka bir hesaplarımız olamaz. Bizim kendi işimizden başka bir işimiz olamaz. O yüzden Kayserispor bu çıktığı yolda yine ismini bütün Türkiye'ye duyuracaktır arkadaşlar.
Başkanım, e, ulusal bir programa bağlandığınız yayında zor diye bir şey yok, imkansız zaman alır dediniz ama o imkansız da başardık mı?
İmkansız da başardık. Demek ki dediğimiz doğruymuş. Zor, zor, zor deniyordu. İstersek, bu mücadeleyi yaparsak, inanırsak zor diye bir şey yok. İmkansız zaman alıyor. Onun zamanı bugünmüş.
Çok teşekkür
Başkanım, yayını alabilir miyim? Canlı yayındayız. İçeriye alayım sizi.
Ee, tabii, tabii.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Başkanım buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kutluyoruz.
Sağ olun.